Sevgili kardeşlerim, YouTube kanalımızda bir sual bir cevap faslına geçiyoruz. Sizlere bazı önemli soruların cevaplarını takdim etmek istiyoruz. Şimdi Hicri kameri aylar hangi aylardır diye bir sual soralım, onunla işe başlayalım. Malum Hicri kameri aylar Muharrem el-Haram, Safer el-Hayr, Rebiül Evvel, Rebiül Ahir, Cemazil Evvel, Cemazil Ahir. Buna Cemaziyel Evvel ve Cemaziyel Ahir de denilir. Ayrıca Arapçada Cumadel Ula, Cumadel Ahire de denilmektedir. Recepül Fert, Şabanül Muazzam, Ramazanül Mübarek, Şevval-i Şerif, Zilkade, Zilhicce. Cumhuriyet'in başına kadar ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretinden sonra bu takvim kullanılmıştı. Bu aylar zikrolunuyordu. Şimdi Gregorian takvimini kullanıyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bu 12 ay kullanılıyor. Hicri kameri takvimde de aylar 12'dir. Ama adından da anlaşılacağı üzere ayın dünya etrafında 12 defa dönmesi bir seneyi teşkil eder. O da 354 gündür. Ama diğer miladi takvim veya şemsi takvimde dünyanın güneş etrafında bir defa dönmesiyle sene tamamlanır. O da 365 gündür. Arada 11 gün kadar fark vardır.